Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin çalışması sonucu haklarında çeşitli suçlardan dolayı yakalama ve aranması bulunan dokuz şahıs yakalanarak tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde çalışma yapıldı. Yapılan çalışmalarda haklarında çeşitli suçlardan dolayı yakalama ve UYAP aranması bulunan on üç şahıs yakalanarak adli mercilere sevk edildi. Yakalanan şahıslardan yedisi tutuklanırken altı şahıs serbest bırakıldı. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve kasten yaralama olayında beş şahsa işlem yapıldı. Kayıp olarak aranan dört şahıs bulundu. Bir evden hırsızlık, iki açıktan hırsızlık, iki iş yerinden ve kurumdan hırsızlık, iki otodan hırsızlık olmak üzere toplam yedi olay ile ilgili beş şüpheli şahsa işlem yapılırken iki şahıs ise tutuklandı. iki dolandırıcılık olayında iki şahsa işlem yapıldı. Şüpheli şahıslar ve araçlar üzerinde yapılan çalışmalarda sekiz aranan şahıs yakalanarak gerekli işlemler yapıldı.